Merhaba arkadaşlar, benim ismim İbrahim Ataş. Uzaktan Eğitim Gen TR'de matematik öğretmeni olarak çalışıyorum. Şimdi sözel mantık sorusunu arkadaşlar çözeceğiz. Ayşe, Burcu, Ceyda, Derya ve Elif isimli kişilerin göz renkleri ela, kahverengi, yeşil ve mavi. Saç renkleri kahverengi, sarı, siyah ve kızıldır. Bu kişilerin göz ve saç renkleri ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Verilenlere bir göz atalım. Bize öncüller vermiş. Göz ve saç renklerinden sadece birer tanesi iki kişiye aittir. Diğerlerininki ne olacak? Farklı olacak. Göz renklerine dikkatlice bakalım. Ela var, kahverengi var, yeşil var ve de mavi var. Yani burada arkadaşlar bakın 4 renk verilmiş. 5 kişi olduğuna göre bir tanesi ne olacak? Aynısı olacak. Aynı şekilde saç renklerine baktığımız zaman kahverengi, sarı, siyah ve kızıl olarak verilmiş. Burada da yine 4 tane rengimiz var ve de 5 kişi olduğuna göre 2 kişinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ve sadece birer tanesinin olduğunu da öncül olarak vermiş. Ceyda'nın göz rengi ela'dır. Bakınız şuraya ben tabloyu oluşturdum. Şöyle bir tablo yapabiliriz istersek. Bu tabloda kişilerimiz var. A, B, C, D ve de E şeklinde yazdık. Ayşe, Burcu, Ceyda, Derya ve Elif şeklinde söyleyebiliriz. Daha sonra bunların göz renkleri bu satırda ve de saç renkleri de alttaki satırda olsun. Şimdi birincisine baktık. Ceyda'nın göz rengi ela'dır. Ceyda'nın göz rengi ela imiş. Bunu tabloda yerine yazdık. Saç rengi sarı olan kişinin göz rengi maviymiş. Göz rengi mavi olan kişinin saç renginin sarı olduğunu söyleyebiliriz. Ve de bakınız arkadaşlar, ben bloklama yöntemi diyordum buna. Bu bloklama yöntemiyle biz ne yapabiliriz? Bakınız buraya getirebiliriz E'ye. Şimdilik söylüyorum D'ye. C olmaz. Değil mi arkadaşlar? B olabilir ve de A olabilir. Yani bu ikisi birbirinden ayrılmayacak şeklinde ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Şu mavi ve sarı nerede olabilir? Elif'te olabilir. Derya'da olabilir. Ceyda'da olmaz. Burcu'da ve Ayşe'de olabilir. Şu anki baktığımız öncüllere göre. Yani şunu da arkadaşlar söylemiş oldum. Ayşe'nin göz rengi yeşil. Ayşe'nin göz rengi yeşil. Saç rengi siyah. Saç rengi de siyahmış. Bunu da yerleştirdim. Burcu ve Derya'nın göz rengi aynıdır. Burcu ve Derya'nın göz rengi aynı olacak. Şunların aynı olduğunu söyleyebiliriz. Derya ve Elif'in saç renkleri aynıdır. Derya ve Elif'in saç renkleri de aynı olacak. Şu ikisinin de aynı olduğunu söyleyebiliriz.
Ayrıca şunu yazdık. Göz renkleri farklıdır. Yani E ile D'nin de ne olması gerekecek? Göz renklerinin farklı olması gerekecek. Sadece bir kişinin saç rengi sarıdır. Saç rengi sarı olduğuna göre bakınız arkadaşlar, bu sarı sadece bir kişinin olduğuna göre Derya ve Elif olamaz. Kim olabilir pekala? Ceyda olabilir ve de Burcu olabilir gibi gözüküyor. Ancak arkadaşlar bakınız, saç rengi sarı olanın göz rengi neymiş? Mavi. Demek ki arkadaşlar sarı mavinin nereye gelmesi gerekir pekala? Burcu'ya gelmesi gerekir. Sarı mavi şeklinde olacak. Derya'nın da arkadaşlar ne olur? Mavi şeklinde olabilir. Verilenlere göre Derya'nın saç rengi yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri olabilir? Sarı olmayacağını söylemiştik. Çünkü sarı hangisi olacak? Sadece bir tane sarı olduğuna göre demek ki sarı olmaz. Kahverengi olabilir mi? Evet olabilir. Kızıl olabilir mi? Evet olabilir. Demek ki arkadaşlar 1 ve 3 olabilir. Derya'nın saç rengi. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneğidir.